Hey çocuklar, ben Dedektif David. Bu fabrikada kötü şeyler oluyor. Onun için kapatma emri aldık. Çıkarttıkları şekerler ve çikolataların içine kimyasal madde katıyorlarmış. Ve içeride canavarların olduğu söyleniyor. Ben burayı tek başıma kapatamam. Sizin de bana yardımcı olmanız lazım. İlk olarak şeker kutularını toplayabilirsiniz. Ondan sonra size farklı görevler vereceğim. Biz bunları yaparsak bu fabrikayı sonsuza dek yok edebiliriz.
Haydi bakalım, mesai başladı. Koskocaman şeker fabrikası açmışlar. Hala burada canavarlar manavarlar dolaşıyor arkadaş. Anlamadım ki ben. İçine niye bir şey katıyorsunuz ki? Şimdi ilk önce buraları bir araştırmam lazım arkadaşlar. Ana şekere bak ne güzel gidiyor lan. Ha kardeş nereye gidiyorsun? Oha bir yer buldu. Bekle ben de geleyim. Seninle gelmek istiyorum. Girebiliyoruz mu? O kadar da iyi değilim. Girmem lazım aslında. Şöyle aha girdim. Ana nereye gidiyor lan? Gizli geçit buldu çocuk hemen. Arkadaşlar şimdi şeker kutuları var. Onları bulmamız lazım. Ama önümüze canavarlar da çıkabilir. Dikkatli olacağız. Şimdi bir tanesini bulmuşlar. Bakalım başka neler varmış. Şuralara bir bakmam lazım arkadaşlar. Oo sopamız da var. Eğer birisi gelirse kafasına kafasına vururum. Şunlar ne ya? Şeker fabrikasında bu... Ana lan. Oğlum kırmızı oldum ya. <laughs> Arkadaşlar bu, o, o ne? Allah canavar geldi. Lan oğlum kırmızıya boyandım. Önümü göremiyorum. Ha tamam düzeldim. Oha canavara bak. Gele gele beni buldun. Nereye kaçacağım? Burada kapı var mıydı? Vallahi kapı yoktu. Oğlum ya beni yakalama, beni yakalama. Şunun içine gireyim. Tamam sessiz oldum, sessiz oldum. İnşallah beni görmez arkadaşlar. Gitti mi la? Gitti herhalde. Anam vallahi çok korktum arkadaşlar. Yuh. Oğlum biri bıraktı gitti. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ben bu canavarlardan kaçıp bu fabrikayı komple havaya uçurmam lazım. Oo, rengim de güzel yakıştı ha. Aha ne oluyor? Oğlum üç parmaklı canavar. Ne yaptı lan o? Bir şeyler açtı. Aha arkadaşlar vallahi mahvolacağız. Ne açtı ki öyle? Sağdan soldan bir şeyler çıkmaz inşallah. Abi canavarlar çıktı. Lollipop adamlar. Ben bunları yakalarsam yalarım lan. Acaba şimdi ne arıyoruz? Şuradan gidelim. Aha lan oğlum lollipop adam. Aa yalamayacağım yalamayacağım. Git lan üstüme geliyor. Arkadaşlar burada kaçmam lazım. Vallahi üstüme üstüme geliyor. Şimdi sakız makineleri bulmamız gerekiyor. Beş tane. Allah burada da bir şey var. Burada da bir şey var. Abi nereye gideceğim ben? Nereye gideceğim? Ana bunu güzelmiş lan. Ona çıkabiliyoruz mu? <laughs> Aa, dönme dolaba bindim. Çok eğlenceli arkadaşlar. Vallahi kafamda tavandan çıktı. Buraya küçük bir tane Luna Park yapmışlar. Tamam ben burada ara sıra eğlenirim. Şimdi şunları bulmam lazım arkadaşlar. Nereye gitsem ki? Burada gondol var. Oğlum gondol en sevdiğim. Tamam gondola da bineceğim. Şunları kırabiliyoruz mu? Şöyle bir bakayım bir. Hoppa kırdım. Anahtar çıktı arkadaşlar. Artı iki de puan geldi. Oo anahtarla bir şeyler açabilirim herhalde. Şöyle gondola binelim. <laughs> Oğlum ya çok eğlenceli değil mi? Şöyle geri geri gidelim. Geliyorum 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 geliyorum. Çok hızlı. Tamam tamam yeterli. Bu kadar oynamak yeterli arkadaşlar. Şimdi şunları nereden bulacağım? Allah'ım şeker geliyor. Oğlum buradan da çıktı. Yuh onların içinden mi çıkıyor? Vurdum kafasına vurdum gitti. <laughs> Ortalık canavar doldu ya. Ortalık canavar doldu. Şuradan gidelim arkadaşlar. Bu kimden kaçıyor? O ne ya oğlum? O nasıl bir canavar öyle? Arkadaşlar değişik değişik şeker canavarları geliyor. Allah'tan kafalarına vurduğun zaman ölüyorlar ya. Kapı var, kapı var. Kapıdan çıkalım, kapıdan çıkalım. Tamam, burada da birisi var, burada da birisi var. Ben nereye kaçacağım? Burada kapı yoktu arkadaşlar. Şuraya girdiğim zaman bir şey oluyor. Oğlum, ne oldu lan? Oğlum. Aa, birisi var. Çaktırmayın arkadaşlar, beni görmedi. Oğlum ben nereye geldim lan böyle? Oha ışınlandım arkadaşlar. Şeker makinelerinin olduğu yere ışınlandım. Iy, burada fare var, fare var. Git lan fare, git buradan. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Bunlardan bir şey yapabiliyoruz mu? E'ye basayım, top çıktı. Aha oğlum.
Babi'nin topu çıktı. Arkadaşlar Babi sakızı çok güzel değil mi? Makinenin üç tanesini bulmuşlar, ben hala bir tane bile bulamadım. Allah oğlum her kapıdan çıkıyorsunuz ya. Her kapıdan çıkıyorsunuz, korkuttunuz beni. Şuna bak ya, vurduğum zaman bayağı bir bayılıyor onlar. Burada bir tane küçük kapı var. Hemen şöyle eğilelim gidelim arkadaşlar. Oo, burası da çok karanlıkmış. Nereye gidiyorum lan? Hiç görmüyorum vallahi arkadaşlar. Şu anda bir tane daha bulunduğu zaman herhalde. Aa, değişik bir yere çıktım. Aa arkadaşlar değişik bir yere çıktım. Burası ne lan böyle? Oo vallahi var ya on numara. Allah bulundu herhalde. O ne lan? Oğlum canavar ne kadar çirkinmiş böyle. Yapma yapma, ışıklarımı kapatıyor. Bütün ışıkları kapattı arkadaşlar. Şimdi kesin ışıkları açmak için uğraşacağız bu sefer de. Bu arada her yeni bölümde değişik canavarlar geliyor. İnşallah çoğalmamıştır canavarlar. Bakalım bir. Evet, prizleri gösteriyor arkadaşlar. Tamam, şimdi bu prizlerin yerini bulup açmamız gerekecek. Okey. Kaç tane priz var acaba? on tane. Allah lan oğlum ben nereye düştüm? Oha, suyun içine düştüm. Abi suyun içinde de enerji gidiyormuş. Tamam, şimdi on tane priz var. on tane prizi bulacağız. İyi yönden bakmak lazım. En azından fener vermiştir. Ana bu ne yapıyor lan burada? Oğlum bu burada kalmış. Yapıştır yapıştır. Bir iki tane daha vursam ne oluyor? Oo, parçalandı lan. Oğlum parçalandı, içinden anahtar çıktı. Bu anahtarlar ne işe yarıyor? Tamam arkadaşlar, anahtarım herhalde üç tane var benim. Buna gerek yok. Tamamdır, üç tane anahtarımız var şu anda. O zaman şu kapıdan girelim. Nereye doğru gideceğiz merak ediyorum. Şöyle o el frenimiz olduğu için çok rahat bir şekilde görebiliyoruz önümüzü. Şuradan da çıkalım. Aa, yine aynı döndük dolaştık aynı yere çıktık arkadaşlar. Şu suya girmeyelim, enerjimiz gidiyor. Şuradan zıplaya zıplaya geçelim. Hop, çok güzel, canavar orada. Abi bir saniye lan, bir tane bulsam bari ya. Vallahi var ya üç kişi bulmuş yine. Ben bir tane switch bulamadım kendime. Orta alanlarda olabilir. Oraya doğru gideceğim herhalde. Tamam şöyle, aa canavar geliyor. Canavar geliyor, üstüme geliyor. Şu, şunun içine girebiliyoruz mu? Girdim. Girdim, sessiz olun. Anam. Oğlum yanıma kadar geldi. Yuh. Pırtladı mı lan o? Be. Oğlum canavar ne yaptın lan? Oğlum öldürdün lan böyle. Oh, oh nefes aldım. Adam geldi benim yanımda pırtladı ya. Benim buradan kaçmam lazım. İyi, en azından arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bunlar da ölmemiş. iki üç kişi var. Onlarla beraber yaparız diye düşünüyorum. Bu neymiş? O ana lan oğlum. Aa, çok güzel. Tamam, buradan kayarak geçebiliyormuşuz. Mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi switch bulmam lazım benim. Şu anda beş tane buldular. Ben daha bir tanesini bile bulamadım. Küçük kapıdan girelim şöyle. Hop, buradan bakalım nereye çıkacağız arkadaşlar. Şöyle dönelim. Önüme inşallah canavar çıkmaz. Bakalım bir. Oo, aa, buldum. Vallahi buldum bir tane. Şöyle açılıyor mu? Açtım. Tamamdır arkadaşlar. Buradaki ışıkları açtım. Ha, ilk defa bir ışık açtım. Şu anda dört tane kaldı. Dördünü de bulmamız lazım. Bulduktan sonra bakalım neler olacak. Yok ya, hiçbir yerde bulamıyorum. Yarım saatten beri dolaşıyorum. Şöyle haritayı açalım. Oo, benim arkadaşlar burada dolaşıyor. Ben neredeyim? Şuradayım herhalde. Yo, burada değilim. Ha, şu alt taraftayım arkadaşlar. Tamam, yeşilli olan benim. beş kişi daha varmış. İyi, süper. Bakmadığımız başka yerler var mı? Şu kapıdan çıkmış mıydım daha önce? Bakayım, çıktım arkadaşlar. Aa, buraya gelmemiştim. Dur lan bir saniye. Luna Park'ın olduğu yer. Aa, burada bir tane daha var. Açılıyor mu? Aa, açıldı. Vallahi burayı da açtım arkadaşlar. Şu anda evet yedi tane oldu. Öbürleri nerede? Ben şu köşedeyim. Abi onların yanına doğru mu gitsem ki ya? Onlar orta alanda dolaşıp duruyor. Bu ne? Bir şey kazandım. Sanırım sopaya benziyor arkadaşlar. Şu elimdeki sopayı değiştirebiliyoruz mu? Değiştirebiliyorum. Neyse şu anda değil.
Bu canavar ne la böyle oğlum? Nasıl geliyorsun ya öyle? Nasıl geliyorsun böyle? Anam kaçmam lazım bundan. Git lan oğlum, yavaş yavaş geliyor. Şöyle etrafından dolansam. Şöyle bir sen ne yapıyor? Hoppa şöyle ana. <laughs>
Lay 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 lay.
Bir yandan da eğleniyoruz arkadaşlar. Oh, burada bindik, çok güzel. Şimdi arkadaşlar sekiz tanesini açmışız, iki tane kaldı. O iki tane de bir an önce bulmam lazım. Buldum, bir tane daha buldum. Oo, dokuz oldu. onuncuyu ileride gösteriyor ama orada da canavarlar var. Nasıl gideceğiz? Arkalarından dolanabiliriz. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Oo, onlara yanaşmamam lazım. Anam canavarlar beni görmüyor. Önlerinden gidiyor zaten. Tamam arkadaşlar, onuncuya doğru gidiyoruz. Bakalım bulabileceğiz mi? Şöyle gidelim. Burada mı? Ana bunu açmışlar lan. Öbür tarafta mı? Arka tarafta herhalde arkadaşlar. Oraya nasıl gideceğiz? Tamam oğlum, buralara ilk defa geldim ben. Buralar neymiş böyle ya? Şurada ne var? Ah, şuna binebiliyoruz mu? Tamam binelim. Hah, tamamdır. Korku tüneli gibi. Ha, tamam şöyle yavaş yavaş gidelim. Büyük ihtimal öbür tarafta arkadaşlar. Önüme bir şey çıkmasın. Önüme bir şey çıkmasın. Bekliyoruz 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 ve... Aa, atladım atladım. Gördü mü lan? Lollipop adam gördü mü? Görmedi. Tamam görmedi arkadaşlar. Ve onuncuyu da şöyle açalım. Allah açtım arkadaşlar, tamam ışıkları açtık. Şimdi ne olacak? Bir şey olmasın ya. Lütfen bir şey olmasın. Bunlar ne lan? Oha, farelerin ağzında dinamit var. Bunları salmayacağız değil mi ortaya? Yapmayın ya. Saldılar vallahi saldılar arkadaşlar. Şimdi burayı uçurmamız için diyor o fareleri yakalayıp dinamitleri buraya koymamız gerekiyormuş. Tamamdır. Şimdiki görevimiz de arkadaşlar fareleri yakalamak. Onları yakaladıktan sonra da dinamitlerini alacağız. Şuna bir tane çakalım şöyle. Hop kardeşim böyle patlatırım seni. Bu ne lan, bir şey geldi buradan. Aa, onu da aldım. Güzel, can aldım herhalde. Şimdi karşıya doğru mu gitmem lazım? Bunu da açamıyoruz. Anahtar yok. O zaman şunun üstüne atlayıp karşı tarafa doğru gidelim. Farecikler bekleyin beni, geliyor. Acaba farecikler nerede? Ellerinde de bir tane bomba var. Onları yakalamam lazım. Aa, burada bir tanesini gördüm arkadaşlar. Yapıştır yapıştır. Gel bakalım buraya, kaçma. Aha aldım lan. Bombayı ne yapacaksın? Orta alana götürmem lazım. Hoplayıver çekirge. Anam suyun içine düştüm. Burada canavar varmış. Oğlum kaç tane canavar gelmiş buraya? Nereye koyacağız? Şunun ortasına mı koyacağız? Geldim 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 geldim. Hoppa koydum. Tamam ilk koyan ben oldum. Şöyle zıplamam lazım arkadaşlar. Aşağıda canavar. Anam ısıracak beni. Beni ısıracak. Oh be, yukarı kaçtım. Arkadaşlar sekiz tane toplamamız lazım. İlkini ben topladım. Şimdi diğer fareleri bulma zamanı. Neredesiniz bakalım farecikler, buralarda mısınız? Bakayım burada bir tane daha var. Alalım. Çok güzel. Bunu da götüreyim hızlı bir şekilde. Oy canavar buradaymış, canavar buradaymış. Saçma sapan saçma sapan gelme üstüme gelme üstüme. Şöyle yanından geçelim arkadaşlar. En azından hızlı gidiyorum ben ondan. Şu aradan çıkarsam nereye gidiyorum? Aa tamam kurtuldum ondan arkadaşlar. Allah suya girdim tekrardan. Şöyle koyalım ve beşinciyi koyduk arkadaşlar. Üç tane kaldı. Fare neredesin? Fare fare neredesin? Aha da burada fare. Gel bakalım buraya. Aldık. Çok güzel arkadaşlar. Hemen onu da götürelim ya. Diğerleri niye çalışmıyor ya? Şuna bak. beş tane bulmuşuz. dördünü ben buldum zaten. Geldim geldim geldim. Bunu da koyduktan sonra patlatacağız mı burayı? yedi oldu arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. O nerede? Hemen gidip onu bulalım arkadaşlar. Şu aha getirdi lan. Çocuk getirdi. Vallahi sekiz tamamladık arkadaşlar. Canavar geliyor üstüme. Canavar gelmez misin üstüme? Dur şuradan geçelim şuradan geçelim. Ve gidiyorum. <laughs> Benim yanıma kadar gelemez arkadaşlar. Tamamdır. sekiz tane tamamladık. O zaman burası patlayacak birazdan. Patlar mı ki la? Allah ne oluyor? Patlayacak herhalde.
Abi bir şeyler oluyor. Ne yaptı lan bu? Oğlum iksir mi yapıyor? Yapma ya. Ana butona bastı. Oha kapılar açıldı. Buradan kaçmamız lazım herhalde artık. Aa patlayacak. Yuh be, bu neymiş? Arkadaşlar şimdi çıkışa kadar buradan kaçmamız lazım herhalde. Abi bir de arkamızdan kovalarlarsa var ya mahvoluruz. Oho her yere tuzak kurmuşlar arkadaşlar. Orada kim var? Birisi var. Vallahi birisi gözüküyor. Hayır hayır. Anam patronları geliyor. Big Boss. Abi bu nasıl bir tipmiş lan böyle? Oha kırma lan orayı. Arkamızda mı bu? Arkamızda. Ee, kaçacağız mı buradan? Kaçmamız lazım herhalde. Anam vallahi kaçmamız lazım. Kaçın arkadaşlar kaçın. Ve lütfen önümden de çekilin. Şöyle zıplaya zıplaya geçelim arkadaşlar. Hoppa şuradan da geçelim. Tamamdır. Geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Geliyor, arkamızdan geliyor. Birazcık daha hızlı gitmemiz arkadaşlar. Hop şu düğmeye basacağız mı? Basmaya gerek yok arkadaşlar. Tamam şunları bekleye bekleye geçelim. Hoppa vurdu. Oğlum yaklaştı lan bu. Vallahi yaklaştı geliyor. Hadi oğlum bir tane yumruk kaldı. En arkada ben kaldım. En arkada ben kaldım. Çok yanaştı. Çok yanaştı. Birazcık daha hızlanmamız lazım herhalde. Burası ne? Nereye geldik lan? Abi tahtalar var. Ee ne yapacağız burada? Arkadaşlar yaklaşıyor, bir şeyler yapmamız lazım. Şu tahtaya vurun. Gelin gelin tahtalara vurun. Oğlum kırılacak mı burası? Kırılmıyor, kırılmıyor. Vallahi kırılmıyor, kaldık. Allah kırıldı. Gelin sen oğlum. Anam ayağıma bir şey battı. Oha yürüyemiyorum. Ayı kapanı mı lan o? O abi. <laughs> Anam ayı kapanı kaptı beni. Vallahi siz gidin önden. Ben kaldım burada. Ben kaldım burada. Oğlum ısırıyor ısırıyor. Vallahi canavar yakalayacak. Ah lan, yapma lan. Oğlum. Bakın. Beni yakaladı. Revir yapmam lazım. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Buradan sonrasını görmek istiyorum. Tamam en azından bir tane revir hakkımız varmış. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Gelmesin üstümüze doğru. Şunlardan kaçıyorum. Ben hiç arkama bile bakmayacağım valla. Onları bekleyemem arkadaşlar. Benim hızlı gitmem lazım. Hop şuradan da şöyle geçelim. Tamamdır. Şimdi arkada varlar mı ya? <laughs> Anam çok korkuyorum. Bakayım bir. Tamam üç dört kişi geldi arkadaşlar. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Ama rüzgar üflüyor. Ne yapacağız? Rüzgar üflüyor. Yok oğlum ya bir durdurun sana şunu. Niye üstüm üstüme rüzgar üflüyor? Gidemiyorum ki. Çok az kaldı. Şu bıçaklarda geçersem mükemmel olacak ama geldi. Oğlum canavar geldi. Arkada kaldım. İmdat, beni kurtarır mısınız? Lütfen lütfen. Aha, öldüm. Öldüm öldüm. Bir daha başlayacağım arkadaşlar. Aha tamam bir tane daha hakkım varmış. Ne oldu? Onlar niye gelmedi? Arkadaşlar kimse gelmedi mi? Gelin gelin kankalar gelin buradayım. Allah'ım onlar da geldi. Ben hemen şuraya atlıyorum valla. Hoppa. Bence buraya atlayarak yanlış yaptık sanırım. Burası ne lan böyle? Leş gibi kokuyor. Başımıza ne gelecek ki burada? Hmm, buradan kaçabilmek için şu yukarıdaki ışıkları patlatabilirsin diyor arkadaşlar. Tamam ışıkları patlatmaya çalışacağız ama bir sorunumuz var diyor. Haydi buyur çıkma. Ee, ee, bu ne lan? Oğlum bütün çikolatalar şekerler birbirine mi girmiş? Nasıl bir canavar bu? Hı, rüyama girecek kesin bu. Tamam ilk önce sakin oluyoruz. Kimseden korkmuyoruz arkadaşlar ve buradan da hızlı bir şekilde kaçıyoruz. En azından iki üç kişi. Şimdi ne yapacağız ki? Şuradan aşağı. Aha buradan da canavar çıktı. Aşağıda da canavarlar var. Abi oğlum her tarafta canavar o. O kim lan? Oğlum değişik bir tane canavar geldi. Anam benim üstüme doğru geliyor. Git lan hoş. Oğlum canavar geliyor üstüme doğru. Kaldım ortada kaldım. Ortada kaldım. Kankalar yanıma gelelim. Şimdi ne yapacağım? Bu arkadaşları vurup karşı tarafa mı geçeceğim ki? Aa karşıda anahtar yerleri var arkadaşlar. Ben iki tane bulmuştum anahtar zaten. Açabilir miyiz ki kapıyı? Şöyle bir içine öldürelim. Enerjim bayağı bir az kaldı. Ee, şunların üstüne atlayalım. Abi ne oldu ne oldu ne oldu? Tamam şu geliyor lan üstüme. Gelme lan. Oğlum sen nasıl bir canavarsın? Anam üstüme geliyor. Lan git ısıracak vallahi ısıracak. Anahtar anahtar da bende. Anahtar bende. Anahtarla açmam lazım kapıyı. Oğlum çok yakınlaştı çok yakınlaştı. E'ye bas E'ye bas E'ye bas E'ye bas. Basamadım. Tamam bir tanesini taktım arkadaşlar. Oo yakalama yakalama. Yakalama lütfen yakalama.
Nasıl ısırdı lan beni yuh. Tabii ki oyunu burada bırakamayız. Hemen otuz beş Robux verip tekrardan dönüyoruz arkadaşlar. Bu oyunu bitirmeden ben bu oyundan çıkmam. Okey tamam, tekrardan döndük arkadaşlar. Şimdi anahtarın birini bulduk. Şu ışıkları kırmaya çalışalım. Arkadaşım da iyileştirebiliyor mu? Oo, otuz beş Robux. Tamam, buna da verelim arkadaşlar. Bu da iyileşsin. Hep beraber anca beraber kanca beraber gitti. otuz beş Robux'um gitti. Neyse sorun değil. Şimdi bu ışıkları nereden çıkacaktık? Buraya merdiven gibi şeyler koymuşlar. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Bakalım bir. Tamam düşüyorum la. Oğlum sallanmaya başladı. Bunlar düşüyor herhalde. Aa dur bir saniye, düşmek istemiyorum. Hemen şöyle yapıştır yapıştır yapıştır. Kırıl oğlum, kırılsana. Aha kırıldı. Abi tamam kırıldı. Bir tanesini kırdık. Canavarlar buraya gelmiş. Ben gidiyorum. Buraya da çıkalım. Çıkamadım. Bir saniye. Şimdi bu camları kırmak için üç dakikam var. üç dakika içinde kıramazsam büyük boss geliyormuş. Büyük boss da bayağı bir zor diyorlar. Ama ben onu da geçerim arkadaşlar. Ama biz yine de kırmaya çalışalım. Tamam iki tane kırdık. Bir iki tane daha yer olması lazım. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Altımda altımda altımda. Vuralım vuralım vuralım. Oğlum kimse kalmadı yine ya. Tek başıma yapıyorum herhalde bunları. Burayı da kırdık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika kaldı. Bir tane daha yerim kaldı. Bir tane yer kaldı. Onu da bulmam lazım. Nerede ki acaba? Buraları yapmıştık. Tamam şurayı da yaptık arkadaşlar. Şuradakini kırdım mı ben? Bir saniye bir çıkmak istiyorum. Bakayım bir. Ben kırmışım. Ben burayı kırmışım ya. Buraya niye geldik tekrardan? Abi öbür tarafı bulmam lazım hemen. Şöyle zıplayalım. Aha gördüm. Yukarıda. Yukarıda. Yukarıya nasıl çıkacağız arkadaşlar? Oğlum yukarıda ama oraya nasıl çıkacağız biz? Buradan çıkabiliyoruz mu? Yok çıkamıyoruz. O zaman bu taraftan çıkalım. Oğlum yeri buldum da dört saniye kaldı ya. Tam var ya son yeri bulmuştum. Ne olacak ki? iki, bir. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Bir şey olmasın lütfen. Ne diyor? Hiçbir şekilde buradan çıkamadın diyor. yirmi saniyen kaldı. Dur tamam kırıyorum kırıyorum. Kırıyorum kır. Kırdım. Tamam kırdım. Allah canavar buradan çıktı. Oğlum ne oldu ki? on dört saniye diyor. Aha vallahi canavarın olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Merdiven koymuşlar buraya. Tamam. Oh be çıkışı buldum. Şimdi ne olacak, burası patlayacak mı? Şöyle bakalım bir. Hop patlasın hadi ya. Vallahi patlasın da kurtulalım arkadaşlar. Aha gidiyor gidiyor. Hoppa. <laughs> Tamamdır. Patladı mı? Yo. Ne final mi? Abi yine canavar gelmesin. Lütfen canavar gelmesin artık. Yoruldum ya. Abi yoksa Big Boss mu? Haydi bismillah. Oğlum Big Boss geldi. <laughs> Ben ne yapacağım lan bunlarla? Aa tamam şu üç parmaklı olan. Abi bu çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli. İşte şimdi naneyi yedik. Ne yapacağız ki? Arkadaşlar vallahi Big Boss geldi. Oh oh bombalar da atmaya başladı. Bombalar da atmaya başladı. Şimdi bundan nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Ne diyor? Think of baseball. Hiç beyzbol oynadın mı diyor. Üstüne bir şey geldiği zaman vurman gerekiyor diyor. Ha, üstümüze bir şey attıkları zaman vurup herhalde üstüne doğru göndereceğiz mi? Hah tamam şu yeşiller attı ya arkadaşlar. Oraya gidip onlara vurmamız lazım. Ama bu bayağı bir tehlikeli. Oğlum ben bunlarla uğraşamıyorum ki ya. Hepsini ne yapayım? Şu kuyruğuna vursam ne oluyor? Abi dur lan kuyruğuna da vurabilirdim ama dur bir saniye kuyruğuna vuracağım ben şimdi onun. Dur dur bekle bekle bekle. Gel lan buraya. Anam ne yaptı? Abi tamam sakin. Oh. Lan oğlum ne? Soktu yedi la. Tamam bakalım boss. Şimdi gönderdi. Gelişine nasıl vuracağım görürsün. Arkadaşlar şöyle yeşile doğru gideyim. Gelişine hop.
Yanımda bir tane fare patladı. Tamam şimdi görürsün. Şimdi gönder. Geliyor geliyor arkadaşlar. Hop bir vuralım. Kafasına geldi. Ha, vurdum vallahi vurdum arkadaşlar. Enerjisi bitti. Ama ne kadar çok adam çıkartmış ya. Her vurduğumda da oradan bir tane daha canavar çıkıyor herhalde. Allah'ım ben bunu nasıl yeneceğim ya. Robux'ları bitirene kadar oynayacağım herhalde. Hop bir tane daha gönderelim kafasına. Mükemmel oldu arkadaşlar. Üç tane daha gönderdiğim zaman bitiyor. Bu kadar basit ya. Bu ne ya? Değişik bir tane daha canavar çıktı. Oğlum git lan. Oğlum üstüme üstüme koşuyor. Şu canavarın tiplerine bak ya. Gelme oğlum gelme. Üstüme gelme ya. Gelme diyorum. Şu geliyor. Aa yeşil geliyor arkadaşlar. Göndereceğim göndereceğim canavar gelmesin. Bu ne lan? Oğlum köpek balığı mı la o? Bir tane kaldı. Bir tane daha vurursam boss hallediyoruz arkadaşlar. Fareler mareler gelmeye başladı. Onları da yok edelim. Oğlum üstüme gelmeyin lan. Bir tane kaldı zaten. Hadi bossçuk. Hadi bossçuk gönder bossçuk. Gönder gönderiyor gönderiyor gönderiyor. Hemen vurmam lazım. Oğlum çok iyi yapıştırdı bu. Abi gelişine var ya efsane çaktım. Direkt ağzına girdi. Oh be. <laughs> Boss'u da aldık götürdük. Şimdi ne olacak bakalım. Benim kurtulmam lazım buradan artık. Ya var ya ne kadar yakışıklıyım. Şu tipe bak arkadaşlar. Farecikler. Fare mi oldu lan? Ana fare olmuş bu. Hoş vallahi döverim seni. Şimdi beni kurtarmaya geliyorlarmış. Hop arabayla geldi. Oğlum sabahtan beri savaşıyoruz ya. Daha önceden gelsene arabayla beni alır götürürdüm buradan. Havai fişeklerimiz de patlıyor. Demek ki kazandık arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi Victor yazıyor. Hemen lobiye gidelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.